Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 28 Nisan 4 Mayıs haftası İkizler Burcu'nun kahve falını yapıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan mesaj yazabilir, bilgi alabilirsiniz özel bakım için. Evet arkadaşlar ve burada gördüğümde kuşuma bak. Hane içinle ilgili, hane ile ilgili uzaktan birilerinin bugünlerde özellikle biraz bakıyor. Yani biraz karıştırmaya çalışmak isteyen birileri var ya da gelmek isteyen birileri var gözüküyor arkadaşlar. Bu kişi geçmişte bir gözyaşı dökmüş, ağlamış bir insan, bir efkarını dağıtmış gibi. Yani bir gözyaşı döktürmüş ya size ya siz ona. Gözüküyor burada bir baktığımda şöyle bir bakalım. Şöyle aldığımda bir şeyler görmüştüm. Evet. Arkadaşlar bugünlerde biraz işaretlere dikkat etmenizde fayda var. Özellikle çarpı işaretleri karşınıza önünüze çıkabilir. Yasak olan şeyler biraz sizin bugünlerde dikkatinizi çok fazla çekecek gözüküyor. Yine aile içinde alacağınız haberler çok fazla olacak bu süreçte gördüğüm kadarıyla. Evet biraz aile içindeki özellikle son zamanlardır yaşadığınız sıkıntılar, belki de kış ayından beri yaşadığınız sıkıntılarınızın yavaş yavaş açıldığını göreceksiniz. Ama sizin hayatınızda aile içinde bir inişli çıkışlılık var. Yani bir şeyler bugünlerde iyi gidiyorsa bir bakıyorsun yani ters dönüyor veya iyi gidiyorsa bir bakıyorsun daha hani iyi gidiyorsa ay çok seviyorsun bir ters dönüyor. Hayat da öyle değil midir? Ama sizin için bugünlerde öyle. Ya da aile içindeki bazı insanlarla tamamıyla burada siz tepenize çıkarırsınız, o kadar değer verirsiniz. Ama bir bakarsınız ki karşınızdaki insanlar size tamamıyla bir böyle bir yani ne bileyim o kadar değer verdiğiniz, o kadar üstü sırtınıza taşıdığınız veya sırtınıza çıkardığınız insanlar bir anda hemen hiç ilgisi olmadan, yani hiçbir şey yokmuş gibi, siz yokmuşsunuz gibi davranmaları sizi biraz üzecekmiş gibi aile içi bunları biraz göreceksiniz ama siz güçleniyorsunuz biliyor musunuz? Yaşadıklarınızla güçleniyorsunuz. Burada kafa olarak, zihin olarak da biriyle çok iyi anlaşıyorsunuz. Ve aile içi bir Kuş coştu. Bakın görüyorsunuz yani bir anda olaylar nasıl coşuyor yani. Burada bir insan hızlı bir yere gidiyor. Yani hızlı bir şekilde ya karar alacak ya da hızlı adımlar atıyor. Hızlı bir yere gidiyor. Bir karar aşamasında aile içindeki bir kişinin limon hızlı bir şekilde bir karar alacak, bir yere gidecek gözüküyor arkadaşlar. Yani evet gittiği yerde çok istiyor, yani gitmek istiyor ama yani bir düşüncesi de var. Ne yapacağını aslında bir korkusu da var ama bekleyen de iki kişi var. Yani buna destek olacak veya bekleyecek iki kişinin olduğu gözüküyor. Burada da biriyle aranız açık olabilir. Burada ilişkiniz varsa bugünlerde aranız açık olabilir. Yani bir konuşup bir aranızın açık olduğu gözüküyor. Yani bir mesafe koyma gibi bir durumunuz var. Yani böyle ayak üstünde bir konuşma. Yani burada hüzünlendiğiniz, böyle dudaklarınızı büzdüğünüz, yani ağlamamak için kendinizi sıkı sıkı tuttuğunuz bir durum var burada. Yani kendinizi üzüldüğünüz bir konu var sizin. Yani o kadar moraliniz bozulacak yani hüngür hüngür ağlamamak için kendinizi sıkı sıkı tutuyorsunuz. Yani burada yani kaçırdığınız fırsata mı, yoksa yapılan haksızlığa mı, yoksa efendim ne bileyim karşınızdaki kişilerin emek verip de değerinizin kıymetinizin bilme işine mi? <clears throat> Bir şey, bu konuyla ilgili gerçekten çok hüzünlendiğiniz gözüküyor. Daha böyle geliyorum. Buraları daha böyle ferah, daha güzel gözüküyor çevreyle ilgili belki arkadaş bilmiyorum. Dost çevreyle ilgili. Musluk gözüküyor ki musluk berekettir arkadaşlar. Sıkıntılarınızın da yavaş yavaş gideceğini gösteriyor. Burada da hayatınıza girecek bir insan var. Bir kişi yapacak. Yani bir kişinin vesilesiyle tanışacaksınız gözüküyor. Çok iyi de anlaşacaksınız gibi bir durum var burada. Yani hani gerçekten konuşmaları belki bir şekilde bir etkileneceğiniz bir şey olacak. Yani etkileneceksiniz bu kişiden. Evet. Burada da bir böyle sanki şimşek çakmış da bir iki kişi birbirinden kopmuş ayrılmış. Yani bir öyle bir konu olacak ki yani iki kişi burada tamamıyla önünü göremiyorduysa, bir yolunu göremiyorduysa öyle bir şimşek çatacak ki, öyle bir fikir akıllarına gelecek ki kendi yollarını kendileri bulacak gibi gözüküyor. Yine baktığımda iş yoğunluğu olabilir. Yine hayatınızla işle ilgili konular, meseleleriniz olur. Çok yoğun çalışabilirsiniz.
Belki de kış ayından beri işleriniz biraz daha durgundu. Yeni yeni açılıma gibi gözüküyor arkadaşlar. Yeni yeni biraz daha işinizle ilgili açılmaların daha iyi olacağını gösteriyor. Yine baktığımda burada iki kişiyle bir yolculuğunuz gözüküyor. Bir yere gidiyorsunuz. Yani bir yolculuk ve iki kişi de ayrı bir şekilde geliyor. Yani bu eş olabilir. İki, onlar iki siz dört kişiyle birlikte bir yerde buluşuyorsunuz. Yolculuk yapıyorsunuz. Çok da eğleneceksiniz. Çok da güzel geçecek. Yani hayatınıza daha yeni insanlar katılacak. Yeni insanlar tanıyacaksınız. Yeni kültürlere doğru ilerleyeceksiniz. Para konusunda da kıştan beri belki bir sıkıntınız vardıysa daha açılma, ferahlık gözüküyor söyleyebilirim. İş hayatınızın da yavaş yavaş açılması bu konuyla ilgili de sizi daha mutlu edecek gibi gözüküyor. Evet. Bir bakalım arkadaşlar. Evet bakın içinizdeki sıkıntılar kendiliğinden çok rahat bir şekilde açılıyor. Feraha kavuşacaksınız. Ferahlayacaksınız. Burada da öyle. Evet bol bol haberler, bol bol haberler. Çok böyle içiniz çok ferah, kendinizi iyi hissedeceksiniz moral olarak da. Yani para konusunda da bazı sıkıntılarınız varsa bunların da yavaş yavaş gidecek. Bir de bir derdinizde, bir sıkıntınızdan yani yine bakın. Aklınıza gelen bir fikir veya bir kişinin bir tavsiyesi, her ne konu olursa olsun bir düşünce, biraz sallanmanız tamamıyla o konudan kurtulacağınız gözüküyor. Tamamıyla bitireceksiniz gözüküyor. Yani söyleyeyim. Evet biraz duygusal olabilirsiniz. Biraz duygusallık üzerinizde olabilir. Burada da bir kişili bir böyle yani ikiniz birlik olup bir kişiyi çekiştiriyor ya çekiştiriyorsunuz yani hem de ayaklarına. Ya ayağını kaydırmaya çalışan iki kişi var burada. Dikkat edin. Ya da burada iki kişi ayaklarından tutmuş çekiştiriyor bir insanı. Yani bu da nedir? Yani bir kişinin siz olabilirsiniz. İki kişi sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan insanlar olacak. Dikkatli olmakta fayda var. Burada uçan kuşunuz var. Gelecek haberleriniz var çok güzel. Burada da böyle elleriniz havada, yani bir mutluluktan oynadığınız bir durum olacak. Yani bir şey sizi çok mutlu edecek, sevindirecek. Haber olabilir özellikle. Ya da bakın size doğru gelen bir insan var. Esrarengiz, biraz kısa boylu ama size doğru geliyor. Böyle ellerinizi açmışsınız böyle. Hem elleriniz açık hem ayaklarınız açık. Sanki karın üzerinde şekil yaparsanız aynen öyle ellerinizi açıyorsunuz. Ya dua ediyorsunuz, tevekkülde kalıyorsunuz. Bir dileğiniz kabul oluyor. Ya da bir durumdan kurtuluyorsunuz. Bu iki kişinin sizin ayağınızı kaydırmaya çalışıyor ya. Bu kişiler Muratlarına demek eremeyecek ve siz burada sonunda mutlu olacaksınız. Yani bu kişiler istediği şeyi onlara vermeyeceksiniz. Demek ki siz kazanacaksınız. Evet, bir de yalnız bir insan var ama arkasında da çok lafları var. Yani arkasında da ya bıraktığı birileri var ya da arkasında bir sürü laf konuşuluyor. Ama o gene de dimdik duruyor. Her şeye rağmen dimdik duruyor. Burada iki kuşu öpüştüğü gözüküyor. Yani bugünlerde sevdiğiniz kişiyle birlikte çok daha böyle harika romantik zamanlar geçirebileceğinizi gösteriyor. Evet, bir gözyaşınız var ama sevinç gözyaşınız olacak. Bu konuyla ilgili mutlu olacaksınız. Farklı farklı insanların girmesi hayatınıza çok böyle daha sizi neşeli bir insan haline getirecek veya çok muhabbetli, sohbetli bir süreç içinde gireceksiniz. Ya çok böyle konuşacaksınız ya da aynı kafadan, aynı ruh insanlarıyla bir araya gelmek sizi çok çok mutlu edecek bu süreçte. Yok, bayağı güzel çıktınız tabağınızda. Sıkıntılarınızdan daha çabuk kurtulacağınızı, kendinizi iyi hissedeceğinizi, moralinizin geleceğini, kendinizi güçlü hissedeceksiniz her şeyden önce. Yaşadığınız bu kadar sıkıntıya rağmen kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.